Herkese selam. Şu kız mıydı? Bu oğlan. Emel bunları dışarıya attı. Dışarı alışsınlar diyerekten. Bu da kapının orada kalmış, ağlayıp duruyordu. Bakalım beş bin aboneden kaç bin kişi gelecek? Al ısır, al ısır, al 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 al. Ay sen hala emiyor musun? Sen hala emiyor mu? Eşek. Kocaman oldun ya sen oğlan.
Öbür taraftaki buranın.
Şımaran kediler. Bak dört taneler. Şu kız hastaydı geçen. İyi şimdi. Allah'ım bu nasıl bir aç ya? Bu nasıl bir aç ya? Bu nasıl bir aç? Şunlara bak. Torun! Torun! Pıs, pıs, pıs. Torun! Gel. Pıs, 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 pıs. Bakın orada da biri var. Eşek. Ne haber? Emme lan, emme lan, emme lan, emme lan. Kedileri uyutuyoruz. E, ne, ne, ne. Anam bir kişi geldi yayınımıza. Bir kişi geldi yayınımıza. Bizi izlemeye bir kişi geldi. Bakın ev burası. Şunun üstünden anne çıkıyor. Şurada da şeyimiz var. Camın önünde. Ya bu da anasını emiyor. Anasını emiyor. Dur. Biz kedileri böyle uyutuyoruz. Bu oğlan. Bu oğlan, şu kız. Anam bebeğin biri yok. Hah şuradaymış. Sekiz kişi oldular bak. Diğer kedi de balkonda. Ameliyat olan. Al. C E C E C E C E.
Hoş geldiniz. Ya teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Bugün izinliyim. Cuma günleri ya da perşembe günleri izin alıyorum. Bunları bahçeye çıkarıyorum böyle. Bir tane de şurada var. Psst. Torun! Torunum nerede? Torunum orada. Ya merhaba. Allah'ım çok mutlu oldum. Çok kişi oldu. Evet arkadaşlar işte bakın. Videolardaki kediler. Şurada da civcivlerim var. Al bakın bu kocaman oldu. Kocaman kocaman hala emikliyor. Bakın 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 nasıl emikliyor görüyor musunuz? Bu oğlan. O oğlan. Şu da oğlan. Şurada. Gel lan seni de görsünler. Seni de görsünler lan. Seni de görsünler. Biz böyle, ben kedileri böyle uyutuyorum. Böyle. Gel gel gel. Valla bunlar işte bu kediyi ee, şeyde atmışlar. Okulda önce bakmışlar bakmışlar sonra atmışlar. Geldiğinde baygındı. Bunların gözleri yeni açılıyordu. Ondan sonra yani başında bekledim sabaha kadar kustu. İlk başta bir yavrularına göstermiyordu, vermiyordu bize. Ondan sonra sonra geldi şey oldu. Anneci oldu. Geldiğinde o kadar kötüydü ki bu anne. Neymiş? Çok hırçınmış. Falanmış filanmış. Hiç alakası yok. Öğretmenler. O yüzden ben pek öğretmen sevmiyorum arkadaşlar. Bakmışlar sonra da atmışlar yani. Bakın torun. Kız bebeği dövüyor. Gel. Bu da emikleniyor. Bakın burada şeyler var. Hem altında mama kabı var hem su kabı var. Böyle üstüne koydum güvercinler falan içsin diye. Ondan sonra e, böyle koydum. Balkonda var. Şurada şu tahta var bakın. Şu telin üstünde gibi görünen tahtadan camın önüne gelip yiyorlar. Ya sen nasıl yattın öyle çen çen çen. Dün sağ olsun bir ablamız ee, para göndermişti. Mamalarımız geldi. Artık haftada bir konserve mama yiyeceğiz. Bir de şey almışım. Yavru kedi maması almışım. Konserveyi. dört yüz elli gram otuz üç lira mıydı neydi? Şeyden bile ucuz. Marketlerden bile ucuz. Anneciğim. Emiklenmez öyle hep. Tamam mı? Allah gidiyor gidiyor emikliyor ya. Gidiyor gidiyor emikliyor. Süperlerden alabilirsiniz.
YouTube'da şey var. Ee, bu kısa short videolarda mı öyle bir şeyler, süperler var. Onlardan alabiliyorsunuz. Ayın sonunda yatıyor. Geçen ay iki yüz yetmiş altı lira kazanmıştım YouTube'dan. Bu videoları paylaşıyorum ya. Ya sen çok tatlısın. Sen de etrafında bulunduğun kedilere, köpeklere mama al, su al. Su koy, mama koy. Şimdi şu sıpalar bir sütten kesilsin. Şunu kısırlaştıracağım. Anneciğim, ben büyük anneanne oluyorum ya. Büyük anneanne oluyorum mu? Büyük anneanne ısırılmaz. Ördek yok. Ördek pis oluyor ya. Onlar şey, hani güzel de bizim bahçe büyük değil. Şu kadar küçük. O yüzden ördeğim yok. İnşallah Allah kısmet edip böyle zengin olup koca bir tarla alıp arazi alıp ördek istiyorum. Köpek istiyorum bahçeye. Böyle çiftlik gibi bir şeyim olsun istiyorum. Tavuklarım var. Tavuklarım var. Allah'ım ağza bir bak ya. Vay sıpa vay. Anana emiyor mu? Emiyorsun ama o dişlerin anneni acıtmıyor mu? Memeyi acıtmıyor mu? Hadi git. Bak gene emiyor. Allah aşkına nasıl emikliyor? Şöyle dur da şöyle çekelim. İlla Toto'yu bize söyleyecek. Şşş. O kimse ona bir şey yapacağım şimdi dur. Hı. Yaptım dediğini. Aynen. Saçma salak şeyler yapıyorlar ya. Pislik herif. Ya şu bebeklere bak ya. Bebeklere bak. Geldi bak biri de buraya yattı. Bu oğlan. Oğlan bu. Bu oğlan. Erkek bu oğlan. Oğlan oğlan oğlan. Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Bu anne. Anne. Kız uyuyacak mı tuttu? Ben şu diğer kediyi de getireyim. Gel. Pıs, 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 pıs. Ha siz burada şımarıyorsunuz. Yakaladım sizi torun.
Bu kız. Bu kız geçen hastaydı. Antibiyotik verdim. Biraz daha iyi. Domuşuyordu sürekli. Gel buraya. Gel oğlum. Evet, herkese selam. Gel oğlum. Gel bir tanem. Bak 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 nasıl kuduruyorlar. Bak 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 nasıl kuduruyorlar. Nasıl kuduruyorlar. Nasıl kuduruyorlar. Memiklere bak. Allah'ım memeye bak ya. Hoştain, tam hoştain. Oğlum. Şu sırtı tam beyaz olan kız. Öteki iki erkek. Şu da erkek. Torunum da yazık tek başına oynuyor. Can torun, can torun, can torun. Dur. Tamam kız. Bunun memeleri düzelir mi ya? Hoştan gibi oldu bu. Kediler kaç bebek doğurursa memelerine o kadar süt inermiş. Yani sekiz memesi var mesela. sekizine de birden süt inmezmiş. Bunun dört yavrusu vardı. beş memesine süt inmiş. Canım torunum ya. Tek başına oynuyor ya. Şunlar çift çift oynuyor. Öteki nereye gitti? Allah'ım. Ta nereye sokuşmuş? Şımarık. Şımarık. Ananı emiyordun ya biraz önce. Em anneni em. Em anneni em. Ben de diyorum bu kanepenin örtüsü diyorum. Niye diyorum aşağı düşüyor diyorum. Kızım. Gel. Fındık kurdum benim. Fındık kurdum benim. Fındık kurdum benim. Hastaydı bu. Ablaları, abileri hastaydı bu. Hastaydı, hastaydı. İyileşti. Maşallah benim kuzularıma. Balkonda var bir tane. Gel. Pış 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 pış. Bu da anne. Bebeleri büyüttü. Yatıyor şimdi. Torun. Oğlum. La sen kocaman oldun lan. Kocaman oldun sen. Sen kocaman oldun sen. Allah'ım. Diğer yavrular gelmişti. Bu kedi mi emziriyordu? Aynen. Yok, annesi emziriyordu. Bir görseniz. Bildiğiniz bok böceğine dönmüştü. <laughs> Bal böceği kız. Allah'ım. Nasıl yatıyorlar? Göbekleri şuradan aşağı düşüyor. Şöyle düşüyor. Yatıyorlar. Nasıl yatıyordun kız? Şöyle. Böyle yatılır mı ya? Kızım gel. Gel kızım. Gel pış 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 pış. Gel. Anneciğim. Bunlar hep şey istiyorlar. Hep yaş mama yiyelim, hep yaş mama yiyelim. Ben de istiyorum hep yaş mama yiyelim ama olmuyor öyle. Torun.
Torunun babası bembeyaz, böyle kocaman bir erkek. Annesi Scottish. Tekir Scottish. Ama bebeleri çok maraz. Bildiğin mal. Maşallah bunlara, maşallah, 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 maşallah. Bak bak bak, anasına nasıl şey yapıyor, naz yapıyor. Vay eşek vay. Tamam kavga etmeyin, etmeyin, dövüşmeyin. Şş, ananı emeceksin mi? Em annen hadi. Yat em. Emsene lan eşek. Siz bir de ilk geldikleri zamanları görseydiniz. Şşş. Anne baygın yatıyordu. Çünkü iğneyle almışlar anneyi. Yavrular süt emmiyordu. Evet manyak bunlar. Bildiğin manyak. Biri de torun. Biz her gün böyleyiz. Her gün. Bak şimdi benim torunu dövecek. Şu eşek. Döverim seni sıpa. Torunumu dövdü eşek. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Dur dur. Hı. Sen niye kapının orada yatıyorsun da ağlıyorsun? Alın beni içeri diye. Dövüşmeyin kuzum, dövüşmeyin. Bunlar oyun oynuyorlar. Oyun oynuyorlar bunlar. Bak o da temizlik yapıyor. Sabaha kadar kudurdunuz biliyorsunuz değil mi? Torun da oynasınlar benimle diyor da oynamıyorlar işte. Burası açık tuvalet. Her yere çiş yapabiliyorlar. Şş. Tırnağın takıldı salak. Anam tırnağın takıldı ya oraya. Dur çıkarayım dur. Heh çıktı. Şu göbeklerini ısıra ısıra yiyorum ben. Şu göbeklerini ısıra ısıra yiyorum. Gel. Torun. Böyle yatan bir şapildek kedi gördünüz mü? Anam tırnağım battı. Bir şey olmaz. Verirsin daha kilo. Ne?
Kardeşim de konuşur inşallah. Anam elim tırnağın elimde kaldı. Sen niye oraya yatıyorsun? Onun gizli şeyi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Torun. Bir şey olmaz kardeş dur gel. Pıs, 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 pıs. Kız gel. Hoştayın. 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 Bakın buradan su içiyoruz. Aha buldum. Aha da yakaladım. Bak. Bu bir tane tavuk kanadı. Ah. Hı. Sopa istiyorlar onlar bol bol. Torun. Ne haberler? Ne haberler? Hı. Anasına bak kızını al mı demişler. Aynen öyle. Eşek ya. Hayır aşağılarda da su var. Bak o aşağıdan içiyor. Aferin benim oğluma. Hadi gel. Gel kız buraya. Civcivler büyüdü artık. Tavuk oluyorlar. Bak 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 nereye işeyecek eşek. Ne? Bak.
Bak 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 bak. İşeyecek oraya şimdi. Hı. Oğlum her yer tuvalet ya. Niye gidip ta oraya işiyorsun? Kapat üstünü. Üstünü kapat lan. Kapanmadı ki hani. Üstünü kapatmadı. Bir tanesi de burada. Orası oturuş lan.